Arkadaşlar şu an seriye geldim. Ee, Antalya'da an itibariyle saat bir buçuk, e, kırk iki derece sıcaklık var şu an. Tam kırk iki. Ee, inanılmaz sıcaklar arttı bu hafta özellikle. İnanılmaz arttı. Şimdi Aspendos'a gidiyoruz. Bu saatten sonra daha çok bir yere gidemeyiz. Çünkü bu sıcaklarla yolda hiçbir yere gidilmiyor. Görüşürüz. Çekeceğiz. Çok güzel. Burası da gene bin yüz, bin iki yüzüncü yıllarda falan, e, okuduğum kadarıyla, bildiğim kadarıyla böyle bir olay. E, Roma dönemine ait. Aspendos deyince sadece burası gelmemeli aklımıza. Değişik noktalarda yine çekimini yapacağız. Bugün de oradayız. Gidiyoruz. Tanıtımına başlamadan önce de size tanıtım videosu ile birlikte çekim yapacağım.
Aspendos kenti e, Side gibi, Perge gibi altmış yetmiş yıldır kazılmıyor. Daha kazılar çok yeni başladı. E, bir on yıllık mazisi var. Bu yüzden Aspendos tarihini biz Side Perge tarihi kadar çok iyi bilmiyoruz. Genel olarak Pamfilya tarihiyle beraber e, götürüyoruz. Ancak Aspendos kazıları başlar başlamaz Kalkolitik döneme, yani milattan önce beşinci bin yılına kadar giden bir takım veriler ortaya e, koydu. E, çalışmalar devam ediyor ama biz rahatlıkla Aspendos'un bir e, yerli Anadolu şehri olduğunu ve hani o işte birinci bindeki Kalkas, Mopsos gibi Yunan kahramanlarından e, çok önce var olduğunu biliyoruz. Kentin milattan önce beşinci yüzyıldaki sikkelerindeki Esfediye adıyla işte Adana'daki Asitavasta ile ya da Asitavanda ile kent adının özdeşleştiğini de biliyoruz. Anadolu arkeolojisinde hep bahsediyoruz. E, kentlerin isimlerinden o kentin Yunan kökenli mi, Luvi kökenli mi olduğunu bilmek son derece kolay. E, hatırlayalım neydi? Mesela iki S varsa Sagalassos, Termessos gibi e, veya N D, N T takıları varsa işte Aspendos, Arikanda, Xanthos gibi bunlar yerli bir Anadolu halkı olan Luvice kelimelerden etimolojik olarak geldiğini biliyoruz. Aspendos için tarihi kaynaklar bize çok fazla bilgi vermese de mesela e, Strabon buradan bahsediyor, coğrafyacı. E, diyor ki Perge'den sonra Kapria Gölü'ne gelinir ve ondan sonra Erimedon ırmağına ve buradan altmış stadya Gölü on dokuzuncu yüzyıl seyyahlarının da bahsettiği bir gölken bu yüzyılda e, kurumuş. altmışlarda böyle yeri belliymiş iyi kötü ama bugün bu Kapria Gölü'nden herhangi bir eser yok. Gidelim tiyatroyu detaylı bir şekilde inceleyelim.
Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz yılında ziyaret edip onarılıp yeniden kullanılması için girişimler başlattığı Aspendos Tiyatrosu, dünyanın en iyi korunmuş antik tiyatrolarındandır. İki tepe üzerine kurulu Aspendos'un tiyatrosu, küçük tepenin doğu yamacına yaslanmıştır. Milattan sonra ikinci yüzyılda İmparator Marcus Aurelius döneminde on beş ila yirmi bin kişi kapasiteli olarak inşa edilmiştir. Kuzey ve Güney Parados kapıları üzerindeki Latince ve Yunanca yazıtlar, tiyatro ve skenesinin bütün masraflarını A. Curtius Crispinus'un vasiyeti uyarınca A. Curtius Crispinus Arruntianus'la A. Curtius Auspicatus Tirinnianus'un karşıladıklarını yazar. Tiyatro tanrılara ve devrin imparatorlarına adanmıştır. Kavea'nın bir bölümü yamaca yaslanmış olsa da üst bölümün serbest kemerler üstünde yükselmesi, paradosların üstü örtülü, analemma duvarlarının kavea'ya paralel olması, kavea'nın yarım daire planı Roma dönemi tiyatro özelliklerini yansıtmaktadır.
Gerçekten de hani Priene'de söylemiştik, e, Priene tiyatrosu bir Helenistik ya da Yunan tiyatrosu nasıl olması gerekiyorsa öyle. Yani herhangi bir antik e, Yunan mimarisi üzerine bir kitap alsanız, tiyatroya baksanız Helenistik tiyatro için Priene tiyatrosu çıkar. İşte Roma dönemi tiyatrosu için de Aspendos'un planını görürsünüz. Çünkü e, o dönem için gerçekten ideal sayılabilecek bir e, ölçüde yapılmış. Milattan sonra birinci yüzyılda yaşayan bir e, Romalı e, mimar var, Vitruvius. Ve mimarlık üzerine on kitap adlı bir eseri var. Daha önce bahsetmiştik. Bu Vitruvius'un bir e, Vitruvius yıldızı vardır. İdeal tiyatronun ölçeğini gösteren, işte bu Vitruvius yıldızına tam olarak uyan, e, gerçekten mükemmel denecek şekilde dizayn edilmiş bir tiyatro. Ama sadece e, dizaynı ve yapılışı mükemmel değil, günümüze kadar da en sağlam kalmış tiyatrolardan. Hemen kısaca yine hatırlatalım ki e, amfiteyatro değil, tiyatro. Bakın burada bir kaveyası var, orkestrası var ve sahne binası var. Sahne binası olmayıp bir kaveya daha devam etseydi, yani karşılıklı iki oturma sırası olsaydı o zaman amfiteyatro e, olacaktı. Bu tiyatro milattan sonra ikinci yüzyılda yapılmış ama bu kadar sağlam kalmasının elbette bir nedeni var. Çünkü yaklaşık bin yıl sonra on ikinci yüzyılda Selçuklu döneminde çok ciddi bir restorasyon geçirmiş. Kullanılıyor. Ama Roma İmparatorluk çağında işte burada gördüğümüz gibi sahne binası e, tiyatronun en üst sırasına kadar tiyatroyu kapatacak şekilde e, inşa ediliyor. E, bugün o tiyatroların çoğunda onu görmüyoruz çünkü yıkılmışlar ama Aspendos'ta çok güzel görüyoruz. Yani artık burada oturanın dışarıyla bir ilgisi kalmıyor. Tiyatrolar böylelikle ilk defa bağımsız bir yapıya e, döndürülüyor. Peki niçin bu kadar emeğe giriliyor? E, çünkü artık aslında Roma İmparatorluk döneminde tiyatroları böyle bir televizyon, gazete, halkla ilişkiler aracı olarak kullanıyorlar ki işte böyle önemli Dionysos toplulukları ya da bilinen sanatçılar geldiği zaman Roma valisi burada çıkıp on beş yirmi bin kişiye bir e, nutuk atabiliyor. E, ve bu sırada da hiçbir şekilde izleyicilerin konsantrasyonu bozulmuyor. Düşünün ki burası on beş yirmi bin kişiyle dolu ve dışarıda artık öyle at arabaları geçti, insanlar geçti gibi bir herhangi bir dikkat dağıtıcı bir şey yok. Herkesin e, bütün konsantrasyonu orkestrada ve sahne binasında. İşte e, bu tiyatronun e, en önemli özelliklerinden bazılarını size saydık. Ama bir de tabii tiyatronun kabartmaları ve ona bağlı efsaneleri var.
Bu tiyatronun e, ve bölgenin tabii ki Türk hakimiyetine, Selçuklu hakimiyetine e, girmesi de yapıda önemli e, bir dönem. E, ve bu dönemde aslında bir efsane ortaya çıkıyor. E, bu efsane belki antik çağlardan gelen ve değişime uğramış bir efsane. Tam olarak bilmiyoruz ama Belkıs efsanesi, Balkız olarak da geçiyor. E, rivayete göre Aspendos kralının e, güzeller güzeli bir kızı var. Elbette ki kralların kızları hep güzel olur e, çünkü varis. E, ve kral kız ile kızı evlenme çağına gelince e, kızını evlendirmek için değişik bir e, fikir ortaya koyuyor. Diyor ki benim kentime en güzel, en yararlı eseri yapana kızımı vereceğim. İşte şairler katılıyor, edebiyatçılar katılıyor, ressamlar katılıyor, mimarlar katılıyor ve e, nihai olarak iki tane mimar e, kalıyor. E, kral karar vermekte zorlanıyor. Bir tanesi adını bilmiyoruz. Aspendos'un o önümüzdeki bölüm göreceğimiz muhteşem su yollarını, akvadükleri yapan e, mimar, mühendis aynı zamanda. Diğeri de adını yazıtlardan bildiğimiz mimar Zenon, bu tiyatroyu yapan. Diyor ki yani kral şimdi bu tiyatro çok güzel diyor e, ama diyor akvadükler diyor şehrin merkezine kadar diyor devamlı e, su sağlıyor. O herhalde daha yararlı bir eser diye düşünürken tam böyle tiyatronun en üst sırasına oturmuş bir fısıltı duyuyor. Kralın kızını seviyorum, kralın kızıyla evlenmek istiyorum. Bakıyor etrafa kimse yok. Sonra fark ediyor ki Zenon ta orkestrada kendi kendine fısıldayarak bunları konuşuyor ve tiyatronun o müthiş akustiğini fark ediyor. Ve nihai olarak kızını iki parçaya bölüp her mimara bir parçasını veriyor. Tabii burada e, hikayenin sonunda hikaye bir anda oryantal doğu motifleri alıyor. Bu hikaye çok büyük ihtimalle tiyatronun en orta e, tümpanon ya da alınlık dediğimiz e, bölgesinde bulunan e, ve Dionysos'la Baka ile ilgili bir kabartmadan e, meydana gelen bir hikaye. Çünkü taş doğal olarak kırılmış ve sanki kız ikiye ayrılmış gibi böyle bir e, efsane söylenmiş. Peki bu e, sahne binası
Arkadaşlar burası da Bazikila'mış o dönemlerde. Bu tarz zaten on dört. Bazikila, Basilika. Evet. O dönemlerde Roma döneminden sonra Selçukluların buraya kadar geliyor olması, gelip bu yapıları tekrardan özellikle antik kent noktasında inanılmaz korumuşlar. Bugün Selçuklu İmparatorluğu'nun burası da arkadaşlar o dönemlerde pazar yeri. Evet arkadaşlar, aldığım bilgiye göre de o dönemlerdeki bu gördüğünüz yerler bizim bugünkü A V M'lerimiz, iki katlı A V M'lerimiz diye bilgi aldık. Beni gerçekten çok etkiliyor. Yani adamlar yani bin iki yüz yıl tabii o dönemlerde e, A V M'lerindeki estetik bile yani o dönemin çok başka bir şey. Bunu anlatmak imkansız. Yani bunu anlatmak imkansız. Yani kimin daha ileride kimin daha geride olduğunu da buralara gezi, gezdikçe göreceksiniz. Gezmezseniz bilemiyorsunuz, dokunmazsanız öğrenemiyorsunuz. Gelmeniz lazım, önemli. Çok önemli. Arkadaşlar şu an bulunduğum yerde su eksi, eksi üç, eksi dört vardır. Dışarıdaki sıcaklık da kırk iki derece bir sıcaklık var. Yani bu su şu an bulunmaz bir nimet ve ortamın güzelliğine bakın. Ve ben de Gireceğiz artık, yapacak bir şey yok yani. Bağıra bağıra da olsa. Gireceğiz, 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 gir. Oo! Oha! Oha! Arkadaşlar, Allah belamı verdi. Böyle bir şey yok. Oh! Oh! Lan çok soğuk. Oh! Evet. Şu an tam girdim. Allah belamı verdi. Yok böyle bir şey ya. Çok soğuk lan. Oh! Arkadaşlar geldiğinizde suya girmeyecekseniz gelmeyin. Ama harika bir su. Bütün enerjinizi sıfırlıyorsunuz. Vücuttaki elektriği nötrlüyorsunuz. Nasıl su?
Mükemmel abi.
İyi değil mi?
Harika.
Bizim memleketin neyi meşhur?
Abi buranın böyle yerleri yok. Pek Beşkonağa falan gittin mi? Bilmiyorum.
Beşkonak'a bir yani gitmedim de duydum.
Tavuk kaynağı falan var.
Ya aslında bu suyun geldiği yerin devamı Beşkonak dediğimiz yer.
Aynen. Aynen.
Doğru mu? Yani.
Abi
I can't wait till you're in my arms again. I can't wait till you're in my arms again. I can't wait till you're in my arms again. I can't wait till you're in my arms again. I can't wait, yes I do, like it just like that.
Evet, bugün de Aspendos'taydık. Kemal Bey ve Nazlı Hanım'a teşekkür ediyorum. Gün boyu bütün yiyeceklerinden bana ikram ettiler. İyi ki varsınız çocuklar. Antik kenti gezdik arkadaşlar. Ruhu çok